Müvekkilimiz Behlül Bey'e on dört bin yüz euro kazandırdık ve dizel akaryakıt fiyatlarının bu kadar yüksek olan bir zamanda yüzünü güldürdük diyebilirim.
dokuz sene bir arabayı sürüp tekrar yüzde seksenini geri almak büyük bir başarı.
Müvekkilimiz Behlül Bey'e manipüle edilmiş Audi A dört dizel arabasını geri veriyor ve makbuzda da gördüğünüz gibi Audi şirketinden tamı tamamına on dört bin yüz on euro geri aldı. Buna mücadelemiz neticesinde Hamm Yüksek Eyalet Mahkemesi karar verdi. Audi şirketi davayı Yargıtay'a dahi yani Bundesgerichtshof'a taşıdı ve kaybedilen karara itiraz etti. Almanya'nın en yüksek mahkemesinde verdiğimiz yoğun hukuki mücadelemiz sonunda Audi'nin haksız olduğuna karar verildi ve davayı nihayetinde Behlül Bey kazandı. Oysa müvekkilimiz şu an değeri beş bin euro altında olan aracını dokuz sene önce on yedi bin sekiz yüz euroya aldı ve dokuz sene sonra dizel skandalından etkilenmiş aracından on bin euro kar ederek büyük karla kurtuldu. Buna benzer Almanya'nın her yerinde V W, Audi, Mercedes gibi araba şirketlerine karşı yüzlerce zaferlerimiz mevcut. Sizin de V W, Audi, Mercedes, B M W veya Porsche aracınız varsa siz de hakkınızı alın. Haklarınızın ücretsiz kontrol edilmesi için Almanya'nın her bölgesinden bizi arayabilirsiniz. Ben Avukat Mustafa Basun.
Bu dava böyle devam etti. Ben beklemiyordum ve çok çok memnun oldum. Yani dokuz sene bir arabayı sürüp tekrar yüzde seksenini geri almak büyük bir başarı. Tekrar teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Biz size teşekkür ediyoruz. Sağ olun.